Bu bölümlere de partition diyoruz. Producer arkadan bir dünya mesaj gönderebilir. Eğer consumer gruba iki consumer daha ekleyip işte bu beynimiz ise broker'dır. Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Kafka'nın dördüncü videosuyla karşınızdayım. Bir süre ara verdim. Biraz mesafe girdi araya, kusura bakmayın ama devam ediyoruz. Daha da hızla devam edeceğiz. Şimdi normalde bu videoda bir consumer uygulaması geliştirecektik ama fark ettim ki bahsetmem gereken önemli şeyler var. O yüzden bugün biraz teorik gideceğiz. Consumer bir sonraki videoda olacak arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım. Bu eğitim serisinde öğrendiğimiz üzere Kafka'da mesajlar topiklere yazılmakta. Ancak topiklere direkt olarak yazılmıyor bu mesajlar. Topikler de kendi içinde bölümlere ayrılmakta. Bu bölümlere de partition diyoruz. Kafka içerisinde n tane topik ve bu topikler içinde de n tane partition olabilir. Bu partition sayısını siz belirlersiniz. Ancak partition sayısını belirlerken dikkat edilmesi gereken çok önemli bir nokta var. Buraya birazdan tekrar geri döneceğim ve birazdan anlatacaklarım çok çok önemli. Şimdi şöyle bir düşünürsek, producer subscribe olduğu topic'e ve dolayısıyla en az bir partition'a mesajları yazmaya başladığı anda bir consumer ise yazılan bu mesajları tüketip işlemeye başlayacak. Consumer tarafında mesajları tüketmek ve işlemek mesajları yazmaktan daha uzun sürecek bir işlem olması kaçınılmaz arkadaşlar. Çünkü o mesajı aldığımız anda o mesajla ilgili bir şeyler yapmamız lazım. Sonuçta boşuna okumadık o mesajı. Ya direkt başka bir kaynağa gönderirsiniz veya veriyi manipüle eder Kafka'da başka bir topic'e tekrar yazabilirsiniz. Burada her şey olabilir, sizin ihtiyacınıza kalmış. Dolayısıyla bir maliyet var ve bu maliyette tabii ki zaman. Siz mesajları alıp işleyene kadar producer arkadan bir dünya mesaj gönderebilir. Ne demeye çalışıyorum özetlersem, producer consumer'dan daha hızlı davranıp mesajları tüketmeye başlamadan yeni mesajlar üretirse ne olacak diyorum. Aslında bir şey olmaz, çalışmaya devam ederler ama Kafka'nın nimetlerinden faydalanamaz oluruz. Bunun en ağır sonucu ise bize performans olarak geri döner. E zaten Kafka'yı da performans için kullanmıyor muyduk? İşte bu durumun çözümü ise partition'larda yatıyor. Yani sorumuza geri dönersek uygun partition sayısında yatıyor. Siz üretilen mesajları partition'lara böler ve her bir partition'a bir consumer atarsanız maksimum verim almış olursunuz. Çünkü partition'lar ile bölümlere ayırdığımız mesajların her birini ayrı bir consumer tüketecek ve böylece paralel olarak çalışan consumer'lar aynı anda birden çok mesajı işleyebilecek. İşte bir topic üzerinde aynı anda çalışan bu consumer'lara da consumer group diyoruz. Burada kafanızda birkaç soru işareti yanmış olabilir. Hatta ben bu soruları tahmin edebiliyorum. Partition sayısı nasıl belirlenir? Bir mesaj hangi partition'a yazılacağını nereden bilecek? Partition sayısından daha fazla sayıda consumer olursa ne olur? Tam üzerine bastım değil mi? Hadi bu soruların cevaplarına bakalım şimdi. Partition sayısı nasıl belirlenir? Partition sayısını topic'i oluşturduğumuz anda bir konfigürasyon parametresi olarak Kafka'ya vermek yeterli olacaktır. Bir mesaj hangi partition'a yazılacağını nereden bilir? Mesajları topic'e producer'ler ile basarken key parametresini vermek partition oluşturmak için yeterli olacaktır. Aynı key'e sahip olan mesajlar aynı partition'lara yazılır.
Partition sayısından daha fazla sayıda consumer olursa ne olur? Bir topic'e ait dört ayrı partition olduğunu varsayalım. Consumer grubunda tek bir consumer olursa dört partition'ın tümünden gelen mesajları tüketecek. Eğer consumer gruba bir consumer daha eklersek bu sefer iki consumer mesajları okuyacak. Eğer consumer gruba iki consumer daha ekleyip consumer sayısını partition ile eşitlersek tüm partition'a bir consumer atanmış olur ve en iyi performansı bu şekilde alırız demiştik. Partition sayısı sabit kalıp consumer gruba biraz daha fazla consumer eklemek bize hiçbir şey kazandırmaz. Çünkü boşta kalan consumer'lar öylece bekler. Bir partition'ı sadece bir consumer tüketebilir. Bu yüzden en ideali partition sayısı kadar consumer belirlemektir. Arkadaşlar, bir teknolojiyi kullanmadan önce neyi, neden ve nasıl yaptığını anlamak, hatta çok anlamasak bile bir fikir olması çok şey değiştirir. Bunu hiç unutmayın. Direkt olarak dalmak yerine biraz teorik kısmı anlamak çok önemli. Zaten beni takip edenler bilir, bir olayı anlatmadan önce mutlaka neden var olduğunu ve bize ne kazandıracağını mutlaka anlatırım. Bu kanalın gayesi bu. Evet, konumuza dönersek aslında Kafka'nın bu yöntemi mükemmel bir ölçeklenebilirlik örneği. Partition'lar bize daha ölçeklenebilir bir yapı sağlar. Zaten Kafka'nın da olayı bu. Çok karmaşık ve büyük verileri harika bir şekilde ölçeklemekte. Kafka'nın diğer bir özelliği ise mesajların belirli bir süre sistemde saklanması. Bu işleme de retention denir. İki tip retention bulunur. İlki disk-based retention, yani diskte depolama. Kafka mesajları bir süre, örneğin yedi gün gibi veya partition'ların boyut limitine ulaşana kadar saklar. Bu da mesela bir gigabayt gibi bir boyut olabilir. Bu ayarlar yapılandırılabilir. Bu sınıra ulaşıldığında mesajların süresi dolar ve silinir. İkinci tür retention ise durable retention'dır. Yani consumer'ın işlem sırasında yavaşlaması veya veri trafiğinin yüksek olması gibi istenmeyen durumlara karşı Kafka önlem alır. Uygulamaları kısa bir süreliğine çevrim dışı gibi bir duruma getirerek consumer'lar üzerinde bakım yapılabilmesine olanak sağlar. Consumer'lar durdurulur ve mesajlar Kafka'da saklanır. Bakım işleminin ardından hiçbir veri kaybı olmadan consumer'lar kaldıkları yerden mesaj tüketmeye devam ederler. Şimdi broker nedir? Biraz da onu konuşalım. Arkadaşlar, dikkat etmişsinizdir. Kafka topic oluşturuyor, mesajları alıyor, partition'ları ayırıyor, consumer grupları belirliyor, consumer'lara iletiyor. Yani bir dünya iş var yaptığı. Tamam, bunları biz yapıyoruz ama arada bir şey daha olması lazım, değil mi? Tüm işleri yöneten bir beyin gibi. İşte bu beynimiz ise broker'dır. Kafka üzerinde topic ve partition'lar broker'lar üzerinde çalışır. Partition'lar için gelen request'lere yanıt verir. Yayınlanan mesajları consumer'lara broker'lar iletir. Broker'lar ise cluster'lar üzerinde çalışırlar. Cluster'da bildiğimiz sunucu aslında. İşlemcisi, belleği, diski olan bir bilgisayar. Dolayısıyla broker'lar bu donanım ve cluster'ın performans özelliklerine göre milyarlarca mesajı bile saniyeler içinde işleyebilir. Broker'lar birden fazla olabilir ve yedeklenebilir. Aynı zamanda partition ve topic'lerin de replikası oluşturulur. Bu replikalardan biri lider, diğerleri follower'lardır. Herhangi bir sorun olması durumunda follower'lardan biri Liderliği alır ve böylece replikalar sistemde redundancy'yi sağlar. Producer'lar mesajlarını yayınlamak için mutlaka bir lidere bağlanmak zorundadır. Ancak consumer'lar hem liderlere hem follower'lara bağlanabilir. Evet arkadaşlar, yoğun ve içi dolu bir video oldu. Ben şahsen birkaç kez izlemenizi tavsiye ediyorum, daha iyi oturması için. Consumer bir sonraki videoda geliyor. Hoşça kalın.